Çınarcık'ta yönetim değiştiğinde ne değişmiyor?
Çınarcık'ta şu asla değişmiyor. Huysuz ihtiyarlarımız hep var ve asla değişmiyorlar. Onlar giderse ya da onlar daha anlayışlı olurlarsa bence Çınarcık çok güzel bir yer olabilir. <laughs>
İnsanların pisliği değişmiyor. Çöpünü kaldırıp atıyorlar. Yediği çekirdeği yere atıyor. Parklara, torbalara atıyor. Belediye o kadar da uğraşıyor temizlemek için. Ama insanlar pis.
Öncelikle temizlikte bir sorun var. Her yerde affedersiniz bayağı bir pislik var. Bu konuda biz de rahatsız oluyoruz. Her yer uçuşuyor. Biraz da körfez olduğu için pislikler her yere yayılıyor yani.
Otopark sorunu, sahildeki park sorunları değişmiyor. Ama yollara şu an yeni gelen başkan yollara yapıyor yani. Hizmette bulunuyor. Ama bir tek park sorunu var sahil tarafında. Denizlerimiz temiz, Yalova'mız güzel. Çınarcığımız daha güzel. Yalova'nın incisi olarak geçiyor. Bu kadar başka.
Bak, Çınarcık'ın en büyük sorunu ne biliyor musunuz? Belediyenin çalışamaması. Gerçekten yıllardır bu 50 senedir geliyorum ben. 50 senedir belediye yapıyor tamam ama yetersiz. Çınarcık için yetersiz. Yani burası Bodrum'dan da çok güzel. Fakat çalışma kısıtlı. Çalışma kısıtlı. Millet çekirdekleri çatır çatır parka girin berbat. Evet temizlemiyor diyorum, yanlış anlamasın belediye fakat biraz daha fazla çalışmak istiyoruz halk olarak. Ben siteye de girip bakıyorum Çınarcık Life sitesine. İnsanlar çok şikayetçi. Hijyensizlikten şikayetçi. Halkın temiz biraz olmamasından şikayetçi. Yani bunlar olursa çok güzel olur. Çınarcık çok güzel. Her şeyi güzel. Yiyeceklere bakın, şeftaliler. Ne güzel abi, hesaplı da satıyor. Natürel. Yani gelen burada duruyor. Bak ben durdum, içeriden almadım. Geldim abiden aldım. Bu yani çok güzel. Sizlere de teşekkür ederim bu meyanda.
Biz teşekkür ederiz.
Sesimizi duyurduğunuz için.
Çevre sorunu değişmiyor. Yıllardır temizliği falan hiç değişmiyor.
Trafik halen problem. Yani şehir içindeki şu anda kalabalığı görüyorsunuz ama hiçbir şekilde trafiğe müdahale yapılmıyor. Bir de trafik şeyin içerisinde, yani yönetim değiştiği halde dolgu alanına halen daha hiçbir şey yapılmadı. Dolgu alanı olduğu gibi duruyor. Yaz geldiği zaman burada devamlı yaz kış yaşayan insanların en büyük sıkıntısı şu. Esnaf yaz geldiği zaman fiyatları artırıyor. Burada devamlı yaşayan insanların en büyük problemi bu. Fiyat artışı oluyor yaz sezonu girdiği zaman. O yüzden buna çözüm bulunması lazım. Bir de yani sahilde yaşayan esnaflar diyeyim, kaldırımları ve yolları çok fazla işgal ediyorlar. Buna da herhangi bir şekilde işlem yapılmıyor. En büyük problem şu anda bu.